Oh, arkadaşlar hepinize merhaba. <laughs> evet şimdi ellerimizi boyayalım. Renkleri buradan öğrenelim. Bu boyadığımız ellerin renklerine bakarak böyle hızlıca böyle boyaları, boyaları yapıp böyle hepsini ellerimizi boyayıp öğrenelim tamam mı? Haha <laughs> hadi hadi ellerimizi boyayıp öğrenelim. Hadi haha <laughs> boyuyoruz. Evet kırmızı. Hadi boyayalım. elimiz hazır. Şimdi sırada Sarı var. İşte sarı da bitti. Sıra mavide. ve elimizde çok güzel oldu. Evet sırada turuncu var. Şimdi turuncuya boyuyoruz. İşte turuncu da hazır. Şimdi yeşil var. Hadi boyayalım. Yeşil elimizi de bastık. Selam orada. Hadi boyayalım. Evet, son olarak moru da bastık. Evet, ilk rengimiz sarı. Bir diğeri kırmızı. Ve mavi. Ve mor turuncu ve son olarak yeşil